Peki ne zaman başlayacak kurslar?
Tarık enişte ayarlayacakmış. Dedem söz verdi. Hemen başlayacakmışım.
Çok iyi olur. Şu müzeden çıkarsın hiç olmazsa arada bir. İçin açılır.
Kader hem seninle de gezeriz arada sırada dışarıda, ne dersin?
Vaktim olduğunda her zaman. Her yerini gezdiririm sana İstanbul'un. Mehmet'in haberi var mı?
Daha bilmiyor. O işe gittikten sonra konuştuk dedemle. Ne der ki sence?
Hah. Sen burada mıydın Kader? Ben de seni aratıyorum her yerde. Ahmet Bey'e bir baksana, tansiyonuna bir şeyler oluyor. Bir de uyuklayıp duruyor.
Normal Şeref Hanım. Halsiz düştü, bedeni yorgun. Yine de ben bakarım tansiyonuna, merak etmeyin.
Sağ ol çocuğum. Seni daha önce de dedene her şeyi anlatmaman konusunda uyarmıştım. Yanılıyor muyum Gümüş?
Ben bir şey söylemedim.
Müsaadenle sözümü bitireyim. Önce soruma cevap ver. Uyardım mı, uyarmadım mı? Yine cahilliğine verip son kez uyarıyorum. Ben ve Mehmet hakkında dedene yalan yanlış şeyler anlatıp bir daha bizi zor duruma sokarsan o zaman uyarmayacağım.
Yemin ederim ben hiçbir şey söylemedim dedeme. Biz kurs hakkında konuştuk.
Ha, onu da iyi hatırlattın. Bence önce dedenle değil kocanla konuşsaydın daha iyi olurdu çocuğum. Mehmet'in bu işe razı geleceğini hiç sanmıyorum.
The Spanish Parliament has overwhelmingly rejected a proposal in the breakaway Republic of South Ossetia. The blast happened outside the regional of Gori, border with South Ossetia.
Her gün biraz izlesen bile kulağın alışır. Faydası olur. Ben de evdeyim ya, pratikte yaparız seninle.
The Parliament has overwhelmingly rejected a proposal to give the Basque Country greater autonomy.
Siz nasıl öğrendiniz baba?
Üniversitede.
Legislators in Madrid debated the plan after it was outlined earlier by the Basque regional premier
Ben de isterdim üniversiteye gitmeyi.
Söyleseydin babam zamanında oraya da gönderirdi seni.
Juan Jose It calls for a separate judiciary
Hiçbir zaman hiçbir şey için geç değil.
citizenship for people with
Bak görüyorsun, 3 günlük dünya. Ne istiyorsan hemen gerçekleştirmeye çalış.
Prime Minister says he'll start diplomatic efforts with the United States
Erteleme. Yarının ne getireceği hiç belli olmaz.
held at the U.S. military prison in Guantanamo Bay.
Pişmanlık değil, mutluluk biriktir.
All 16 are of Algerian origin and
Ne kadar doğru söylediniz baba.
Anneciğim, merhaba.
Hoş geldin yavrum.
Ama beni bu kadar özlediğini bilseydim daha erken gelirdim anneciğim. Babam nasıl, uyuyor mu hala?
Baban, sen, ben, deden hepimiz uyuyoruz evladım. Ayakta uyutuluyoruz.
Hayırdır yani, kim tarafından öğrenebilir miyim?
Karın, Gümüş Hanım'ın o saf hallerinin sebebini ayan beyan gördüm bugün Mehmet. Kursa gitmek istiyor. Dedeni de ikna etmiş. Bilgisayarla İngilizce. Ne yapacaksa bu yaştan sonra? Herhalde iyice başına musallat olacak. Bizim niyetimiz öğrenci okutmak değil ki, değil mi ama? Ama tabii ki son söz senin. Sen olmaz, gitmeyecek dedin mi deden bile karşı çıkmaz. Saygı duyar bilakis. Şimdiden bu kıza dur demezsek sonunu düşünmek istemiyorum evladım.
Ya anne ne demek şimdi bu yani?
Bu kız buraya bir plan yaparak geldi çocuğum. O masum halleri de oyunun bir parçası. Yani senin yanında, yakınında olmak için elinden geleni yapıyor.
Bu yemek ne Şeref?
O ne demek öyle Ahmet? Bizim yediğimizin aynısı işte.
Yağsızı ve tuzsuzu.
Olacak artık o kadar, ne yapalım? Sağlığın için.
Ben sana demiştim oğlum, daha dur, bu ne ki?
Biraz daha dikkatli olman gerek değil mi çocuğum?
Gümüş, hayırlı olsun.
Sağ olun.
Babam deyince araştırdım bugün. Tabii önce senin fikrini alayım dedim. Nasıl istersin? Hocayı eve mi getirtelim yoksa seni bir dershaneye mi gönderelim?
Aslında ben bu...
Ne kadar düşüncelisin Tarık da bu acele ne? Öyle iyi bir hoca bulmak kolay mı? Değil mi ama?
Beklemeye gerek yok.
Zaten bir haftadan önce olmaz. Ama önce bir karar versin.
O zaman evde ders alması daha uygun olmaz mı?
Siz bilirsiniz.
Yani kim getirip götürecek?
Şahsen bence kursa gitmesine gerek yok. Bilgisayarı ben, İngilizceyi de Pınar öğretir, değil mi?
Seni bilmem ama ben gidiyorum. Hoca tutsak daha iyi bir fikir bence.
Kimsenin bir yere gittiği yok. Herkes otursun oturduğu yerde.